Merhaba arkadaşlar, ben Cüneyt Hoca. EBOB Ekok test iki ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci soruyla hemen teste girişiyorum. Biraz EBOB Ekok problemlerine ufak ufak giriş yapıyoruz. Kenar uzunlukları kırk sekiz metre ve altmış metre olan dikdörtgen şeklindeki bir arsa eş alanlı karesel parseller, yani iki boyutlu şekiller oluşturulacak, ayrılacaktır diyor. Buna göre işlem sonunda bölge sayısı en az kaçtır diyor. Şimdi şeklimi çizmek bana en güvenli yöntem olarak geliyor. Yani ufak da olsa bir hayal etmek, tamamen birebir çizmek zorunda değilsin. Kareler dikdörtgene benzer. O önemli değil. Yani hayal etmek burada bana daha rahat geliyor her zaman. kırk sekiz ile bir kenar kırk sekiz. E bir kenarda altmış. Ben burada eşit karesel bölgeler oluşturacağım. O yüzden kırk sekiz ile altmışın E B O B'unu bulursam karesel bölge sayısını en az da tutarım. kırk sekiz ile altmışın E B O B'u on ikidir arkadaşlar. E o zaman hatta şurayı biraz daha düzgün çizersek ne oldu? Bunu da beş parçaya ayıralım. Çünkü buraya dört tane sığar, buraya beş tane sığar. E beş tane burada var, dört tane burada var. beş kere dörtten yirmi gelmiş oldu arkadaşlar. Ya da sayılar çok büyükse, şekli çok büyük çizmeniz gerekiyorsa daha küçük şekillerle kendinize soruyu anlatıp büyük metotlara geçebilirsiniz. Birinci soruyu hallettik. Geçtik ikinci soruya. Kenar uzunlukları on iki santim ve on beş santim olan dikdörtgensel fayanslar kullanılarak karesel bir bölge oluşturulacaktır. Şimdi şunu çok fazla soruyorsunuz. Hocam ben bu sorunun EBOB ya da EKOK problemi olduğunu nereden anlayacağım? Şimdi öncelikle işte en az, en fazla gibi durumlardan bahseder bazı kaynaklar ama buna girmiyoruz. Diyoruz ki bir sorunun EBOB ya da EKOK olduğunu şu, şuradan anlarız. Parçadan bütüne gidiyorsam, yani küçük küçük parçaları birleştirip bir bütün elde ediyorsam burada EKOK kullanıyorum. Eğer bütün ifadeyi parçalara ayırıyorsam EBOB kullanıyorum. Yani EKOK bütün, parçadan bütüne giderken, bütünden parçaya giderken de EBOB kullanmış oluyorum. Açıklayıcı olmuştur sanırım. Kenar uzunlukları on iki ve on beş santim olan dikdörtgensel fayanslar kullanılarak karesel bölge oluşturulacak. Şimdi küçük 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 fayansları birleştirip büyük kare elde ediyorum. Yani nereden? Parçadan bütüne gidiyorum. O yüzden EKOK kullanacağım. on iki ve on beşin ekoku lazım bana. ikiye böldüm altı, on beş, ikiye böldüm üç, beş, üçe böldüm bir, iki, bu, bu hala on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir, on beş, otuz, altmış. E, ekok altmış.
altmışta buluşan bir ifademiz var. Büyük bir şekil düşün. Karesel, tamam mı? on ikilikten buraya beş tane sığar. on beşlikten buraya dört tane sığar. E dört buraya sığdırdım. beş buraya sığdırdım. Çünkü şöyle düşün. on ikiye on beşe şöyle şöyle yerleştiriyorsun. Yani bu yüzünden dört tane, bu yüzünden beş tane sığacak. O yüzden beş buradan dört buradan yine cevabım yirmi gelmiş oldu arkadaşlar. Gördüğün gibi sayılar farklı olsa da EBOB EKOK soruları birbirine benzeyebiliyor. Karıştırmamak için az önce söylediğim bütünden parçaya mı, parçadan bütüne mi gitme durumuna bakabilirsiniz. Geçtim üçüncü soruya. Ayrıt uzunlukları iki santim, üç santim ve dört santim olan özdeş dikdörtgenler prizması şeklindeki tuğlalar kullanılarak içi dolu bir küp oluşturabilmek için en az kaç dolu, kaç tuğlaya ihtiyaç vardır? Şimdi burada da yine küçük küçük tuğlaları birleştirip içi dolu bir küp elde ediyorum. Ama burada ifademiz üç boyutlu arkadaşlar. üç boyutlu olmasına dikkat ediyoruz. Çünkü ikinin, üçün ve dördün sığacağı üç farklı yer var. Bulunduğunuz odayı düşünün mesela. Küp şeklinde düşünün orayı. Oraya küçük küçük koliler yerleştiriyorsun ve bütün odayı kaplıyorsun. O yüzden üç boyuta ihtiyacın var. Kısa kenar, uzun kenar ve yükseklik. Yani şöyle aslında resmedebiliriz. Hem buraya sığdıracağım, hem buraya sığdıracağım, hem de yukarıya sığdıracağım. Peki iki, üç ve dördün ekokuna ihtiyacım var. on ikide buluşurlar. iki, üç ve dördün ekoku on ikide buluşurlar. Peki on iki bir küpün bir ayrıtı. Şimdi bir ayrıta, on ikilik bir ayrıta iki santimlikten kaç tane sığar? altı tane sığar. Öbür on ikilik ayrıta kaç tane sığar? dört tane sığar. Öbür on ikilik ayrıta üç tane sığar. altı çarpı dört çarpı üç yani yetmiş iki tane tuğlaya ihtiyacımız vardır arkadaşlar. Üçüncü soruyu da hallettik. Geldik dördüncü sorudayız. Ayrıt uzunlukları on sekiz santim, yirmi sekiz santim ve otuz iki santim olan dikdörtgenler prizması şeklindeki helva, kenar uzunlukları tam sayı olan küp şeklindeki parçalara ayrılacaktır. Bak şimdi kritik kelime şu. Parçalara ayrılacak. Yani bütün bir ifadeyi parçalara ayıracağım. Yani EBOB kullanacağım. O zaman on sekizin, yirmi sekizin ve otuz ikinin EBOB'unu buluyorum. ikiye böldüm. dokuz, on dört ve on altı. Var mı başka? dokuz üçe bölünür, bunlar bölünmez. ikiye bölünür, dokuz bölünmez. E, yediye bölünür, diğerleri bölünmez. Bölemiyorum. Demek ki EBOB ikiymiş. EBOB iki ise on sekizlik kenardan ikiye bölersem dokuz parça çıkar. E, on dört parça buradan çıkar. on altı parça buradan çıkar.
Ama ben totalde her kenara sığan parçaları buldum şu an. on altı ile on dördü çarpıyorum hemen. E ne oldu buradan? dört, on, altmış dört, bir ile on altı. E ne oldu? dört, iki, iki yüz yirmi dört. Peki iki yüz yirmi dört ile de dokuzu çarpacağım. otuz altı elde var. üç. E ne oldu? on sekiz, yirmi bir, iki, on sekiz, yirmi bir, iki. E iki vardı. iki bin on altı oldu. Zaten yani şıklar çok acımasız değil. sıfır, altı, sıfır, sıfır, sıfır ve bak bir buradan yapabilirsin. Sadece altıya baktın. İçinde dokuz çarpanı olacak. dokuzun katı değil. dokuzun katı değil. altı, on dört, dokuzun katı değil. beş, dokuzun katı. Yani birkaç yerden sana bu sayıları çarpmayı vermiş aslında. Ben önce uzun yolu gösterip diğerlerini ona göre anlatmış oldum. Yani çarpmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Geldik beşinci soruya. Aynı maddeden yapılmış olan uzunlukları yirmi dört, otuz altı ve kırk dört santim olan kablolar hiç artmayacak ve eş uzunluklu olacak şekilde parçalara ayrılacaktır. O zaman parçalara ayrılacaktır. Kelimeyi gördün mü? EBOB yap diyor sana yani. EBOB bağırıyor EBOB yap diye. yirmi dört, otuz altı ve kırk dört. ikiye böldüm on iki, on sekiz, yirmi iki işaret al. ikiye böldüm altı, dokuz, on bir. on bir zaten kimseyle bölünmez. Şuraya aldım. EBOB neymiş? dörtmüş. EBOB'u dört bulduğuma göre parçaların kaçar tane olduğunu bulabilirim. yirmi dördü dörde böldüm. altı parça buradan. otuz altıyı böldüm. dokuz parça buradan. kırk dördü böldüm. on bir parça buradan. on bir, on yedi, dokuz da buradan yirmi altı tane parça oluşmuş oluyor arkadaşlar. beşi de hallettik. Geçtik altıya. Kenar uzunlukları yetmiş iki metre seksen metre olan dikdörtgensel bir tarlanın çevresine, bu sefer iki boyutlu değil, çevreye eşit aralıklarla ve tarlanın köşelerine denk gelecek şekilde ağaç dikilecektir. Peki o zaman yine şekli hayal etmek için ufaktan bir çiziyoruz. Hemen hemen kareye yakın, yetmiş ikiye seksen çok da aralarında fark yok. Şimdi burası seksen, burası yetmiş iki. Şimdi parçalara ayıracağım. Şimdi buraları parçalayacağım. O yüzden yetmiş iki ve sekseni ekokunu buluyorum. Şimdi ikiye böldüm. otuz altı, kırk. EBOB'unu buluyorum. Parçalayacağım. ikiye böldüm. İşte otuz altı, kırk. İşaret koydum. ikiye böldüm. on sekiz, yirmi işaret koydum. ikiye böldüm. dokuz, on işaret koydum. dokuz ve on aralarında asal kaldıkları için artık bölünmez. Yani yetmiş iki ile seksenin EBOB'u sekizdir arkadaşlar. Burada sekiz, sekiz metre, sekiz metre, sekiz metre aralıklar. Aynı şekilde e, sekiz metre, sekiz metre de buradan devam eder. Burada bak dikkat et, ne yap biliyor musun? E burada seksen, burada yetmiş iki ya. Önce çevreyi hesapla.
Çevre bölü EBOB yap. E çevre kaç? seksen, yüz altmış, yüz kırk dört de buradan gelir. üç yüz dört gelir. üç yüz dört bölü sekiz yapın. E üç yüz dört bölü sekiz yaptığımda da buradan ne gelir? E, yirmi dört, üç tane oradan geldi. altmış dört, sekiz tane oradan geldi. Yani otuz sekiz tane ağaç gelmiş olur. Şunu da bir yere not edebilirsin. Çevre bölü EBOB sana buradaki bölümü vermiş olur. Geldik yedinci soruya arkadaşlar. Diyoruz ki boyutları yüz sekiz santim, yüz kırk dört santim olan dikdörtgen şeklindeki bir kumaş kare şeklindeki eş bölgelere ayrılıyor. Eş bölge olması önemli. Şimdi hemen yüz sekize yüz kırk dördü çiziyorum. Hemen takribi bir şekil çizdim. Sonra oluşan bölgelerin köşelerine birer adet düğme dikiliyor. Şimdi karesel bölgeleri bir yapalım. yüz sekiz ile yüz dördün bir kere karesel bölge oluşturabilmesi için EBOB'unu, EBOB'unu bulmam gerekiyor. ikiye böldüm elli dört, yetmiş iki, yirmi yedi, otuz altı. üçe böldüm dokuz, on sekiz, on iki. Bir daha üçe böldüm üç, dört. Yani dokuz, dört, otuz altı mı? Şuradan üç bölge oluşur. Yukarıdaki otuz altı dörde böler. Buradan da dört bölge oluşur. Bak şimdi bir, iki, üç, dört, beş. beş köşe yukarıda var. bir, iki, üç, dört köşede yatayda var. Yani satırdaki ve sütundakileri saydım. beş çarpı dörtten yirmi köşe var. Şimdi bak buradaki formülü de kısaca anlatayım sana. Diyor ki bak şimdi burayı bulduk ya. Köşelere de bir dikmem gerekiyor ve baştaki ve sondaki köşe dahil olduğu için nedir? Kenar sayısı artı bir şeklinde bulunur. Yani dört tane kenar dört parçaya ayrılmış. Bir fazlası beş köşe var. üç parçaya ayrılmış. Bir fazlası dört köşe var. Yani ne oldu? yirmi köşe mevcut. Her köşeye bir düğme. Bir düğme de iki lira. Yani kırk T L olmuş oluyor arkadaşlar. Ayhan toptancıdan aldığı seksen dört litre, doksan altı litre ve yüz litre hacminde zeytinyağlarını hiç artmayacak ve eşit hacimli olacak şekilde şişeliyormuş. Tamam, seksen dört bak eşit hacimli şişeliyor ya, büyük bir zeytinyağını parçalıyorum değil mi? O zaman nedir? EBOB'tur. Bütünden parçaya gidiyorum çünkü. seksen dört, doksan altı ve yüz. ikiye böldüm kırk iki, ikiye böldüm kırk sekiz, ikiye böldüm elli. ikiye böldüm yirmi bir, yirmi dört ve yirmi beş. Bunları bir daha aynı sofraya oturtamazsın. Aynı ifadeye bölemezsin. Yani ne oldu? iki, iki, dört olmuş oldu. EBOB dört. EBOB dört ise seksen dört bölü dörtten kırk iki, yirmi bir litre. doksan altı bölü dörtten kırk sekiz, yirmi dört litre. yüz bölü dörtten elli iki, yirmi beş litre. E, şişe. yirmi bir şişe burada, yirmi dört şişe burada. kırk beş şişe. yirmi beş de buradan geldi. Ne oldu? altmış yetmiş şişe olmuş olur arkadaşlar.
Dokuzuncu sorudan devam ediyorum. yirmi kilogram elma, yirmi dört kilogram portakal ve on sekiz kilogram üzüm birbirine karışmayacak eşit ağırlığa sahip olacak şekilde poşetleniyor. Bak, büyük kilogramlı elmaları küçük küçük poşetlere yerleştiriyorum. O zaman yirminin, yirmi dördün ve on sekizin EBOB'unu bulacaksın. ikiye böldün. İşte on, on iki, dokuz işaretini koydun. ikiye böldün. beş, altı bölünmez. üç. Bir daha ortak sayıya bölünmezler zaten. Yani buradan itibaren geri kalanı gelmiyor zaten. Demek ki EBOB ikiymiş. EBOB iki ise şuradan on poşet çıkar. E, ikiye böldün, buradan on iki poşet çıkar. ikiye böldüm, buradan dokuz poşet çıkar arkadaşlar. on, yirmi iki, e, dokuz da buradan otuz bir tane poşet ihtiyacımız var arkadaşlar. Geçtim onuncu soruya. Kenar uzunlukları yirmi dört metre ve otuz altı metre olan dikdörtgen şeklindeki bir tarla karesel bölgelere ayrıldığında en az kaç karesel bölge oluşur? Şimdi hemen o malum şeklimizi çizelim. Hatta şunu biraz daha uzatalım. Şuradan da sen burada kal. Oğlum sen kal orada. Şunu şuradan ayrı çekeceğiz. Şunu uzat buradan. Heh. Şimdi burası yirmi dört, burası otuz altı. Tamam mı? Şimdi yirmi dört otuz altıyı aldım. Ve şimdi aklımıza şu geliyor. Evet. yirmi dört ile otuz altının EBOB'unu bulurum hocam. on iki. İşte şöyle, şöyle, şöyle parçalarım. İşte bu soru o değil. EBOB bulmayacağız burada. Neden? Çünkü bak şuraya iyi bak. Bir tarla karesel bölgelere ayrılıyor diyor. Sana eş karesel diyor mu? Eş karesel demediği için sadece karesel bölgelere ayırsan yeter. Mesela ne demek bu? yirmi dörde yirmi dörtlük bir şimdi burası yirmi dört ya. Çizebileceğin en büyük kareyi düşün. yirmi dörde yirmi dört bu bu şekilde. Yani yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört. Geldim sağ tarafa. Buraya on iki kaldı. Burası yirmi dört. Şimdi şurayı kapat. Sadece şu bölgeden bahsediyorum. Şu bölge için çizebileceğin en büyük kare. Bir şeyden on iki olan var en az. O zaman on ikiye on ikiden on iki, on iki oldu. İki tane daha kare çizdim. Bak şimdi. Gördün mü? Kaç tane? bir burada var. iki, bir tane de sağ altta var. üç. üç tane karesel bölge oluşur. O yüzden bak burada eş karesel bölge yazıp yazmadığına dikkat ediyoruz. Bir tane daha çözmüştük böyle birinci soruda. Neydi? Ne diyor? Karesel parsellere ama eş alanlı karesel parseller diyor. O yüzden buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Geçtik on birinci soruya. Diyoruz ki ayrıt uzunlukları kırk sekiz metre, altmış metre ve x metre olan dikdörtgenler prizması şeklindeki bir dolap eş hacimli küp şeklindeki bölmelere ayrılmak istendi. En az yüz yirmi bölme oluşturulabildiğine göre. Şimdi kırk sekiz, altmış ve x.
Şimdi kırk sekizin parçalarına bakıyorum. altmışın, bu ikisinin zaten E B O B'u on iki. Şimdi bunun da on iki olduğunu varsayarak işlemlere devam ediyorum. Şimdi kırk sekiz on iki ise buradan dört parça çıkar. altmışın E B O B'u on iki ise buradan beş parça çıkar. X'ten de kaç parça çıkarsa yüz yirmi olur diye bakıyorum. Şimdi burası dört kere beş yirmi, altı olsa daha iyi olur yüz yirmi olması için. Demek ki o zaman X'i E B O B olan on ikiye böldüğümde ne olması lazım? altı çıkması lazım. X de buradan yetmiş iki. yetmiş ikiyi koy. Bir sağlama yap. kırk sekiz, altmış, yetmiş iki. E B O B'u kaç? on iki. Demek ki doğru bir şekilde ifade etmiş oldun. Yani zaten şundan ikisinden gözüne çarpıyor. Ya şıkları denesen biraz uzun sürecek. Burada tamamen sayıların ilk gözüne çarpan E B O B üzerinden gidiyorsun. Yani x en az yetmiş iki olmuş olur arkadaşlar. on ikinci sorudayız arkadaşlar. Ayşe bir kutu şekeri günde dört tane yerse son gün kutuda bir şeker kalıyormuş. O zaman dördün katından bir fazlaymış. üç tane yerse son gün iki tane şeker kalıyormuş. Yani üçün katından iki fazlaymış. Şimdi bu şeker sayısı, tamam mı? Ş dedim şeker sayısına. Öyle bir sayı ekleyeceğim ya da çıkartacağım ki şurası dördün katı olacak, şurası üçün katı olacak. Şimdi yedi eklesem her ikisine de oluyor galiba. Artı yedi, artı yedi, artı yedi diyorum. Şeker artı yedi eşittir dört K artı sekiz. Ne oldu buradan? üç M artı dokuz. E devam ettim. E şeker artı yedi, dört parantezinde K artı iki eşittir üç parantezinde M artı üç. E tamam, dördün ve üçün aynı anda katı olacak. E on iki olabilir. sekiz kutu şekeri diyor. Şimdi burada bir kutu vardı. Şimdi ne diyelim? dördün ve on ikinin aynı anda katı. O zaman şeker artı yedi ne oldu? on iki oldu burada. Şimdi şeker artı yedi on iki ise şeker buradan beş oldu. dört tane yerse bir tane kalıyor. üç tane yerse iki tane kalıyor. Tamam. sekiz kutu şeker nedir? kırk. Değil mi? Şimdi bir tane kutuda beş tane vardı. sekiz kutu şeker. kırkı günde iki tane yerse yirmi günde bitirmiş olur arkadaşlar. on ikiyi de hallettik. on üçüncü sorudayız. üç farklı saatin alarmı bir bölü üç, iki bölü beş ve beş bölü altı saatte bir çalmaktadır. Yani bir bölü üç saat demek yirmi dakika demek. iki bölü beş saat demek yirmi dört dakika demek. beş bölü altı saat demek altıya böldüm beş ile çarptım elli dakika demek. Demek ki yirmi dakikada, yirmi dört dakikada, elli dakikada bir çalan bir durum varmış. Bu üç saatin alarmı birlikte ilk kez yukarıdaki görseldeki saatte çaldığına göre üçüncü kez çalmasını soruyor. yirminin, yirmi dördün ve ellinin ekokunu istiyorum. ikiye böldüm on, on iki, yirmi beş. ikiye böldüm beş, altı, yirmi beş. beşe böldüm bir, altı, beş.
beşe böldüm bir, altı, bir. Zaten kimseye bölünmediği için direkt altıya bölüyorum. Buradan da altı geldi. iki kere iki dört, dört kere beş yirmi, yirmi kere beş yüz, yüz kere beş altı yüz. altı yüz dakika. Şimdi birinci zaten birlikte çalmıştı. Buradan altı yüz dakika geçti. İkinci çaldı. Sonra bir altı yüz dakika daha geçti. Üçüncü çaldı. Bak buradaki şu tongaya düşme. Şimdi birinciden üçüncüye kadar bin iki yüz dakika var. Her zaten bunlar nedir? on saattir. E bu da on saat. Totalde yirmi saat geçmiş oldu. Saat gece, saat gündüz on. yirmi saat geçti. Bir kere on dört saat geçse ne oluyor? Gece saat yirmi dört sıfır sıfır oluyor. E, bir altı saate daha ihtiyacım var. Sabah altı sıfır sıfır gelmiş olur o da arkadaşlar. Geldim on dördüncü soruya. Diyor ki kenar uzunlukları altmış beş metre ve yirmi beş metre olan dikdörtgen şeklindeki bir arsanın bir köşesine kare şeklinde alanı iki yüz yirmi beş metrekare olan bir ev yapılıyor. Arsanın kalan kısmını birbirine eş kare biçimindeki hazır çimler kaplanacaktır. Bu iş için en az kaç kare gerekir diyor. Şimdi şöyle uzun bir dikdörtgen çiziyorum. Çünkü yirmi beşe altmış beş çok orantılı olmayacak. Birbirine uzun olacak biraz. Sonra aynı şekilde diyor ki bak yirmi, iki yüz yirmi beş metrekare bir arsa, yani yirmi beşe yirmi beş şöyle parçalayalım. Şuradan bir kare çizdim. Bir köşesine çizdim. Yani şurası iki yüz yirmi beş metrekarelik bir arsa. Hatta şurayı şekilden izole ettik. Bak şurası. Şuraya aldık. İyi güzel. Peki. Buraya on kaldı. Buraya elli kaldı. Fakat şimdi sen burası hala kaç? yirmi beş. Bura hala kaç? altmış beş. Bu ikisine de uygun bir şey yapman lazım. E ne yapıyorsun? Yine altmış beşe yirmi beşin EBOB'unu alıyorsun. Ne yaptın burada? beşe böldün. beşe böldün. Ne oldu? on üç. beş oldu. Bir daha ortak bölen yok. O yüzden EBOB beştir. Şimdi şekli iki parçaya böl bir kere. Şimdi şuradan ayırdım. Şimdi buraya on tane sığar. Buradan dikine on tane sığar. Yatayda şimdi burası on beş ya. Çünkü nedir? on beşe on beş olması lazım. Şuralar on beş on beş. E buraya ne kaldı? on tane kaldı. E on burada. üç tane de buraya kalır. Çünkü iki, burası on beş. otuz tane buraya sığdırdım. otuz tane kare. E on olduğu için buraya iki tane sığdı. Dikeyde on üç tane sığdı. on üç çarpı ikiden yirmi altı tane de alttaki bölgeye sığdı. Şurası iptal zaten, orada ev var. otuz tane yukarıda var. yirmi altı tane aşağıda var. elli altı tane hazır çim gereklidir arkadaşlar. on beşinci sorudayız arkadaşlar. Testimizin son sorusu. Bunu da halledip testimizi kapatacağız. A, B, C sayıların asal çarpanlarına ayrılmış hali verilmiştir. Şimdi sayıları bilmiyorum ama sayıları bölen sayıları biliyorum. En sağ tarafı biliyorum. Şimdi sayılar değiştiyse demek ki bölünmüştür. Değişmediyse bölünmemiştir diyorum. Tersten gideceğim. bir, yedi, yedi.
Sonra hiç değişmemiş yedi, yedi. Sonra bir, beş, beş. Hiç değişmemiş beş. bir, üç, üç, üç kere üç, dokuz, dokuz kere iki, on sekiz. beş kere üç, on beş, on beş kere iki, otuz. yedi kere üç, yirmi bir, yirmi bir kere iki, kırk iki. OBEP A, B, C ve E'yi soruyor. Ha, hiç OBEP'e ihtiyaç, bunun sayıları, sayıları bulduk, bulduk. Ne oldu? Sayı E'yi istiyor bir de. E de buradan on beş. Ama EBOB bulurken bak şimdi. Neydi EBOB? Hepsine bölünebilenlerdi. Bakıyorum şimdi. kırk iki, otuz, on sekiz bölünmüş işaret koydum. yirmi bir, on beş, dokuz. Hepsi değişmiş işaret koydum. Bak bu K K kalmış. K K kalmış. Yani başka işaret yok. OBEP A B C altı. on beş de buradan geldi. yirmi bir olmuş oldu arkadaşlar. yirmi biri hallettik. Peki yani burada dediğim gibi hiçbir şeye bakmadan da sayıları hiç bulmadan da bakıyorum. Şu K, K, K aynı kalmış ya. Buradan sonrasına işaret yok zaten. E, A D'ye geçmiş, B E'ye geçmiş, C F'ye geçmiş, çalışır. D K'ya, E L'ye, F M'ye gitmiş. O da çalışır. Yani iki ve üçe işaret koyup EBOB'u direkt bulabilirdiniz. Bu soruyu da halletmiş olduk. Bu testin de sonuna gelmiş olduk. EBOB Ekok üçüncü testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.